Kulaklık takılıyor olmadı Allah kahretsin.
Ha çek. Lan eline alma da deminki gibi motoru sür de peşine gelsin. Hadi yavaş yavaş. Hadi peşine gel bak. O gelir. Lan olsun hadi lan.
Uy.
Hadi yavaş yavaş sür. Bak bak. Sil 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 bak geliyor sil. Yavaş hızlı gitme bak hızlı gidersen ezersin ha. Ha öyle yap ha.
Yavaş git yavaş. Bak dikkat et ona ha.
Bak nasıl güzel geliyor. Bir bak şuna.
Şunu çek anneciğim.
Çekiyorum aşkım, sen onu yürüt.
Çek. La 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 la. Oy, bak çekiyorum. Oy. Bak şuradayım. Bak şuradayım, şuradayım. Şöyle.
Öldürürsün dizine dikkat et.
Yaparım.
Böyle gelmiyor mu sende de? Şuna basarsan, buna basarsan sürekli on dakika
La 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 la.
Yavaş annem yavaş.
yanıyor. Kapata basıyor, bir daha çalmıyor.
Altında ezilecek yazık.
Anne sen şuraya ip bağlar mısın?